Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte örnekteki gibi kağıttan tabak yapacağız.
Oo, çok güzel bir tabak yapmışsın.
Evet, içine tabak oldu belli olsun diye birazcık kağıt koydum.
Hemen bakalım şöyle. Evet. İçin.
İçindekileri döküldü, evet.
Evet, şöyle yapalım. Hop, tamam. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bir tane kağıt alıyoruz. Değil mi?
Evet.
Önce kağıdı kare şeklinde.
Beyaz da olabilir, sizin istediğiniz şekilde olabilir.
Evet. Şöyle katlayalım kağıdı.
Biz beyaz oldu. Katlıyoruz.
Katlıyoruz. Bundaki amacımız kağıdı kare yapmak.
Evet. Kare yapmak için orada makas kullanmadan keseceğiz.
Şuraya. Evet.
Yine size bilmeyenler için öğretelim.
Evet.
Oraya önce iyice bastırmamız lazım.
Evet.
Yoksa dikkatli olmadığı için kötü bir şekilde olabilir.
Kağıt yırtılabilir değil mi?
Evet. Gördüğünüz şekilde dümdüz oluyor.
Bunu ayıralım, kenarda dursun.
Yırtınca dümdüz oluyor. Bakın.
Böyle bir kağıt oldu. Şu referans çizgisi, aynısını bu taraf için yapacağız. Şöyle yapalım. Şöyle. Şimdi şunu da şuradan çizelim. Çizdik. Şöyle çizdik. Bakın ne oldu şimdi? Şöyle, şöyle, şöyle. Şimdi bunları katlıyoruz.
Evet. Çarpı gibi oldu.
Çarpı gibi katlıyoruz. Zarf yapıyoruz. Bir nevi zarf yapıyoruz bak.
Evet. Önce zarf yapacağız. Sonra örnekteki gördüğünüz şekilde bir tabak oluşacak.
Evet.
Bu tabakları
Tabağımız da şurada dursun.
oyun oynarken veya ne diyelim şey yaparken kullanabiliyorsunuz.
Kalem tıraşını açtığı zaman mesela kalem tıraşın çöpünü, şeker yediğinde şekerin çöpünü.
Evet. Evet.
Şimdi bunu da böyle yaptık. Bakın zarf oldu.
Evet, zarfa bağlı.
Şimdi şunu açıyorum. İçeri doğru katlıyorum.
Aynı şekilde öbürlerini de yapıyoruz.
Evet. 4 tane bunlar. 4 tanesini de yapıyorum. Şunu da yapıyorum.
Evet. Aynı zamanda bugün geometrik şekilleri öğrendiğim için geometrik şekillerle yapıyoruz.
Evet.
Kare yapacaksak eğer,
Evet, bu kare oldu.
kenarları aynı uzunlukta olmak zorunda.
Şimdi
Eğer aynı uzunlukta olmazsa kare olmaz.
tamam, şimdi kare yaptık. Şimdi buradan sonrası çok önemli. Bakın buradan sonra bunu ters çeviriyoruz.
Evet.
Ters çeviriyoruz. Ters çevirdikten sonra bunu böyle katlıyoruz. Tamam mı?
Evet.
Katladık. Diğer tarafı da aynı şekilde katlayacağız.
Evet.
Katlayacağız. Katladık.
Katladık.
Bakın şöyle bir şey oldu.
Evet. Bu kısmı çok önemli.
Şimdi buradan sonra bu kısmı çok önemli. Önemli olan kısım bu ya. Şimdi şunu açıyorum, değil mi?
Evet.
Şurayı üçgen yapıp içeri kıvırıyorum.
Birazcık size zor gelebilir ama aslında çok basit yaparken.
Evet. Zaten burada da bir küçük üçgen var bak. Burada da bir üçgen var. Geometrik şekillerden öğrenmişsindir. Aynı o üçgeni içeri doğru kıvırıyorum. Onun.
Onu aslında yapmadık ama yine de öğrenmiş oluyorum.
Tamam, şunu da kıvırdık.
Şimdi gidelim bu tarafı kaldıralım. Bakın şurayı kaldırın, unutmayın. Şurada bir tane küçük üçgen var. Burayı da üçgen yapıyoruz.
Evet, aynı şekilde yine yapıyoruz.
Şurayı da üçgen yapıyoruz.
Aynı şekilde öbür tarafları 4 tane yapıyoruz.
Evet. Şimdi bakın ne oldu?
Böyle oluyor.
Prizma gibi bir şey çıktı.
Evet.
İkiye katlıyorum bunu.
Evet.
Bakın kağıt gemi oldu değil mi? Bak
Evet, gemiye çok benzedi.
kağıt gemi oldu. Şimdi ne yapacağız? Şimdi en heyecanlı yerine geldi.
Açılması olacak.
Açıyoruz. Açıyoruz. Şurayı açarken biraz yavaş açarsınız. İlk başta şey oluyor.
Evet.
Çıkıyor.
Evet, birazcık kötü oluyor. Aynı gördüğünüz şekilde.
Dur onu ben alayım Elif.
Evet, aldım ben yine de.
Aldım.
Örnekteki gibi bir tabak oluyor. Örneği de şuraya koyduk.
Buradan elinizle bunu şekillendirebilirsiniz. Bakın çok güzel bir kase oldu.
Evet, orada da var örnekte.
Bakalım burada da var. Örnekte de var. Burada mesela okuldasın. Ne yaptın? Kalem kutunu açtın. İçine döktün.
Çöpün içine.
Bunu yaptın. Şimdi işin bitti. Bunu çöpe mi atacaksın?
Hayır.
Hayır, atma. Şöyle yapıp tekrar bunu kullanmak üzere şey yapabilirsin. Kullanabilirsin değil mi?
Evet, mesela diyelim ihtiyacım olmadığında gidiyorum, kalkıyorum, bir şey yapıyorum.
Bak şöyle yaparsın. Bak böyle yaparsın. Gemi haline getirirsin. Bunu da dökelim. Bunu da gemi haline getirelim. Bak şurada kulaklarını çekince otomatik gemi haline geliyor. Şimdi böyle yaparsın. Bunu kalem kutuna koyarsın.
Evet.
Bak. Şimdi sonra ihtiyacın oldu.
Kalem kutuna koyuyorum.
Diyelim ki ne yaptın?
Evet. Diyelim kalem tıraşımı döktüm.
Kalem tıraşını açtın. Hemen geçersin.
Diyelim masama döküldü.
Bak bunlar böyle duruyor şimdi.
Evet, diyelim ki masama kalem tıraş çöpü döküldü.
Evet.
Ne yapıyoruz? Elimle yönlendirip yönlendirip tabağımın içine doğru yönlendiriyorum.
Açalım hemen. Açıyorum. Tabağımızı açıyoruz. Tabağımızı yapıyoruz tekrar. Bu tabağımızı yaptık. Bak gemi ya bu. Bunu da yapıyoruz. Bunu da yapıyoruz. Tamam. Şimdi buna dökelim. Bu kalem tıraşımın tozları olsun. Döktüm. Bak bunlar da buraya döküldü. Bunları da dökelim.
Yerdekileri süpürgemle aldım.
Evet. Aldım.
Ondan sonra tabağımdakileri çöpe döktüm.
Tamam. Evet. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Bu videoyu beğendiyseniz altına yorum yazın.
Abone olmayı. Evet.
Kanalımıza abone olun. Zaten kanalımız çok büyüyor.
Evet.
2 milyona yakın seyretme oranımız oldu.
Evet.
Siz de bizi takip ederseniz, arkadaşlarınızla paylaşırsanız böyle güzel şekilleri onlar da öğrenmiş olur, faydalanmış olurlar.
Hı hı.
Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.